Büyük Halife Hazreti Ömer dünyadan ayrılacağı zaman oğlu kendisine sormuş. Babacığım, seni ne zaman görebilirim diye. Ömer de şöyle cevaplamış. Öteki dünyada evladım. Oğlu daha çabuk görmek isterim deyince halife, ey oğul, öldüğüm zaman beni rüyanda birinci, ikinci ya da üçüncü gece görebilirsin demiş. Ama ne hikmetse 12 yıl geçmesine rağmen Hazreti Ömer oğlunun rüyasında bir kere bile belirmemiş. Nihayet bir gün oğlu onu rüyada görünce, babacığım hani sen bana en geç 3 gece içinde seni rüyamda görebileceğimi söylememiş miydin diye sorar. Hazreti Ömer de şöyle cevaplar. Ey oğul, Bağdat yakınlarına bir kasabanın eski bir köprüsü varmış. Memurlarım da o köprüyle ilgilenmemişler. Bir gün bir koyun sürüsü oradan geçerken hayvanlardan bir tanesinin ayağı o köprüdeki çukura girmiş ve bileğini kırmış. Ben de bugüne kadar onun cevabıyla meşguldüm. Evet, unutma, elbet bir gün sen de hesap vereceksin. İyi ki varsın.